Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Ocak 2026 Cumartesi. Yeni bir yılda yeni şanslar diyelim. Bugünkü maçlar çok fazla seçenek yok. Çok aşırı maç da yok. Ben bunlardan örneklemler vereceğim. Bunlara göre kendinize göre değerlendirin. İlk önce İngiltere Premier Lig'de saat 15.30'da Aston Villa Nottingham Forest maçı var. Aslında beraberlik maçına daha yakın bir maç görünümünde ama Aston Villa bence kalitesiyle Nottingham Forest'ı yenecek kalitede. İtalya Serie C'de saat 16.30'da Pianese Ascoli maçı var. Ascoli deplasmanda çok şanslı, kazanacağı ümidindeyim. İngiltere Ulusal Lig'de saat 18'de Rochdale Brackley maçı var. Rochdale çok şanslı, kazanır diyorum. Yine İngiltere Premier Lig'de saat 18'de Wolverhampton West Ham maçı var. Aslında beraberliğe daha çok yakın bir maç ama ben West Ham'ın deplasmanda kazanacağı ümidindeyim. İspanya 2. Liginde saat 18.15'te Almeria Granada maçı var. Beraberliğe yakın bir maç ama ben Almeria'ya güveniyorum. İtalya Serie C'de saat 19.30'da Forli Arezzo maçı var. Deplasmanda Arezzo'ya güveniyorum. İtalya Serie A'da saat 20'de Juventus Lecce maçı var. Lecce son günler yaşıyor. Juventus da tabii şampiyonluğun adaylarından diyebiliriz. Juventus kendi evinde çok şanslı. İngiltere Premier Lig'de Bournemouth Arsenal maçı var saat 20.30. Şampiyonluğun güçlü adaylarından Arsenal deplasmanda çok şanslı. İspanya 2. Liginde saat 20.30'da Real Valladolid Racing Santander maçı var. Beraberliğe çok yakın bir maç ama ben deplasmanda Racing Santander'e güveniyorum. İspanya Ligi'nde yine saat 20.30'da Elche Villarreal maçı var. Yine beraberliğe çok yakın bir maç ama ben deplasmanda Villarreal'in kazanacağını düşünce içindeyim. Portekiz Ligi'nde saat 21'de Benfica Estoril Praia maçı var. Benfica hem kazanır hem bu maçta çok gol olur diyorum.
Fransa 2. Liginde saat 22'de Le Mans Saint-Étienne maçı var. Yine beraberliğe çok yakın bir maç. Ancak ben Saint-Étienne'e deplasmanda güveniyorum. İtalya Serie A'da saat 22.45'te Atalanta Roma maçı var. Beraberliğe çok yakın, hatta 3 ihtimalli bir maç. Ama ben Roma'ya deplasmanda güveniyorum. İspanya Ligi'nde saat 23'te Espanyol Barcelona maçı var. Tabii şampiyonluğun güçlü adaylarından Barcelona'ya yine güveniyorum.